Evet gençler, konumuz fizik bilimine giriyoruz. Fizik bilimine giriş. Şimdi fiziğe girişte öncelikle fizik biliminin alt alanları var arkadaşlar. Fiziğin alt alanları ve bunlarla alakalı soru çıkma ihtimalini ben çok zayıf görüyorum. Direkt burayı geçseniz de olabilir. Fiziğin alt alanları deyince aklınıza ne alaka diyeceksiniz ama kamyonet gelsin arkadaşlar. Kamyonet. Yani fizik neyle uğraşır? Bu şekilde bir branşlaşma yapmışlar. İşte katı hal fiziği. Katı hal fiziği kristal yapıdaki malzemeleri inceler. Kristal yapıdaki malzemeleri inceler. Teknolojik bilgisayarla alakalı bütün e, ilerlemeler katı hal fiziği ile ilgili ala- alakalı diyebiliriz. Çünkü onlarda yarı iletkenler kullanılır. Yani dediğim gibi bundan soru çıkma ihtimali zor. İşte genel kültürünüzü artmış, arttırmış olursunuz ancak. A. Atom fiziği. Şimdi atom fiziği yörünge ile alakalı arkadaşlar. Yörünge ve elektronla alakalı. Yörünge ve elektron. Elektronların enerji seviyelerini, yarıçaplarını hesaplar. Şimdi atomda biliyorsunuz bir de çekirdek var. Çekirdeği inceleyen nükleer fiziktir. Nükleer, nükleustan geliyor herhalde. Bu atom çekirdeğini inceler. İşte radyoaktif maddeler, kararlı maddeler, çekirdeğin parçalanması veya parçalanmaması. Ya biliyorsunuz atomun merkezinde ufacık proton ve nötronların olduğu bir çekirdek var ve bunun etrafında vızır vızır dolaşan elektronlar var. İşte nükleer fizik çekirdekle ilgileniyor. Atom fiziği ise arkadaşlar yörünge, elektron diyebiliriz kabaca. M mekanik, işte mekanik kuvvet hareket arasındaki ilişkili inceler. E, itme momentum, işte kuvvet, vektör, bunların hepsi mekanikle alakalı. Y yüksek enerji ve plazma fiziği. Zaten yüksek enerji ve plazma fiziğini iki satırla sen nasıl özetleyeceksin ki? Yani yüksek enerji ve plazma fiziği. Yani bu neyle alakalı diyebiliriz arkadaşlar. Genel kültürünüz varsa işte maddenin dördüncü hali plazmayı duymuşsunuzdur. İşte katı sıvı gazın dışında çok yüksek enerjili durumuna işte maddenin plazma hali diyoruz. Bunu inceliyor. İşte bu hadron çarpıştırıcısında protonlar çarpıştı, atom altı parçacıklar keşfedildi. Antimaddeler keşfedildi. Bunları inceleyen de işte yüksek enerji ve plazma olmuş oluyor. E, optik genel kültür işte ışık, ayna, yansıma, kırılma, yani ışığı inceleyen bilim dalı diyebiliriz arkadaşlar. Bunlar optiğin ilgi alanına girer. Dürbünler, teleskoplar, bunlar optikle alakalı diyebiliriz. E, elektromanyetizma. Elektriksel kuvvetle manyetik kuvvet birbirinden farklı gibi gözükür. Elektriksel kuvvet ile manyetik kuvvet birbirinden farklı gibi gözükür ama işte aslında elektromanyetizma bunlar birbirini tetikliyor diyebiliriz arkadaşlar. İleride göreceksiniz bunu. Elektromanyetizma deyince işte elektrik yükleri, artı eksiler, elektrik alan, manyetizma da manyetik alan. İkisi aslında birbirini tam tamamlıyor.
T de termodinamik arkadaşlar. Termometre, termodinamik işte ısının yayılması, ısının yayılması, erime, kaynama, donma, enerjinin madde içinde yayılması diyebiliriz arkadaşlar. Hal değiştirme, işte genleşme, bunlar termodinamiğin ilgi alanına girer. Erime, kaynama faktörleri diyebiliriz. Şimdi esas size lazım olan, olmazsa olmaz ve Ö S Y M'de en çok çıkan mevzu arkadaşlar temel büyüklükler. Bundan soru çıkar ve bunların hepsini bileceksiniz. Şimdi aslında bir temel büyüklük var, bir de türetilmiş büyüklük var. Türetilmiş büyüklük nedir diye bana sorarsanız bunları sayamayız. Ama temel büyüklük nedir diye sorarsanız bunları sayabiliriz. Yani yedi tane temel büyüklükler yedi tanedir arkadaşlar. Tabi her zaman böyle işte tekerlemeyle bu iş olmayacak. Yani kamyonet falan işte az önce verdik. İşte burada kısa muz var. Yani fizik sadece böyle tekerlemelerden ibaret değildir ama kısa muz. Bunlar işimizi kolaylaştıran şeyler. Şimdi temel büyüklükler arkadaşlar işte bilimsel çalışmalarda bir standart oluşturmak için uluslararası kabul edilmiş bilimsel birimlerdir. S I birim sistemi de denir arkadaşlar. S I birim sistemi. Çünkü Polonya'daki bir adamla işte Türkiye'de varsa eğer bir bilimsel çalışma aynı dilden konuşmaları lazım. Aynı büyüklükleri e, konuşmaları lazım ki işte Polonya'daki Türkiye'ye, Türkiye'deki Polonya'ya bir bilgi alışverişi yaptığında birimleri değiştirmekle uğraşmayalım arkadaşlar. Ne bak, temel büyüklük yedi tane. Bunların hepsini bileceksiniz ve bundan çok soru çıkar. Yani hemen hemen her sene soru çıkar arkadaşlar. Denemelerde de karşımıza çıkar. Temel büyüklük kısa muz. İşte K kütle. Kütlenin birimi arkadaşlar tabii ki gramdır. I ışık şiddeti arkadaşlar. Işık şiddeti. Işık şiddeti I harfiyle gösterilir. Birimi kandeladır. Kandela. S sıcaklık. İşte burada bir duralım arkadaşlar. Şimdi sıcaklık deyince aklımıza hemen santigrat geliyor olabilir arkadaşlar. Sıcaklığın S I birim sistemindeki santigrat değil Kelvin'dir arkadaşlar. Bak şunu da bana hiç unutmam bir öğrenci söylemişti. Çok önemli bir şeymiş gibi ama neyse. Kelvin'de arkadaşlar şuraya nokta konulmazmış. Yani şuraya şu, şu konulmazmış arkadaşlar. Bu yok. Kelvin. Sıcaklığın birimi Kelvin'dir arkadaşlar. Santigrat değil. Günlük hayatta bunu kullanmamız. Ya, ya işte niye sıcaklık Kelvin'de? Her şey bizim keyfimize göre olmaz. Neden Kelvin olduğunda belki ileride ısı ve sıcaklık konusunda anlatırız arkadaşlar. Sıcaklığın birimi Kelvin. A akım. Akımın birimi amperdir arkadaşlar. Şunu da hatırlıyorum işte akımın birimi amper. Sınav sorusu akım şiddeti nedir diye sormuş.
Öğrenciler bana soracağım akım şiddeti neydi? Ya akım birimi amper işte, akım şiddeti amper. Allah Allah. Şimdi buradaki M işte biz çok kullanmıyoruz arkadaşlar. Daha çok kimyacılar Avogadro sayısı herhalde altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç. Yani mol kısamızdaki o M açıkçası ben ne ÖSYM tarihinde ne herhangi bir kitapta hiç görmedim. Pek kullanmayız molü. İşte U uzunluk, uzunluk birimi tabii ki metre. Z de zaman, zaman birimi de saniyedir. Bunlar temel büyüklükler. İşte daha çok karşınıza çıkacak olan şudur arkadaşlar. Sıcaklığın Kelvin olduğunu, sıcaklık biriminin Kelvin olduğunu S I birim sisteminde unutmayın. Diğerlerini bir şekilde yakalarsınız diye düşünüyorum. İşte bunlar temel büyüklük. yedi tane bitti. Yani bütün e, büyüklükler bu temel büyüklüklerle ifade edilebilir. Türetilmiş büyüklük ise aslında bir nevi formülü olan diyebiliriz. Yani temel büyüklüğün dışındaki her şey türetilmiş büyüklüktür. Ne diyeyim size, işte hacimden, enerjiden, işte potansiyelden. İşte bunları tabii daha şu an fiziğe yeni başladıysanız bazı kavramlar size yabancı geliyor olabilir. İşte itme momentumundan, itme momentumundan, ee, işte manyetik alana, bunların hepsi türetilmiş büyüklüktür. Şimdi bu temel büyüklük ve türetilmiş büyüklükle karıştırılan, ki ne alakaysa karıştırdığınız skaler büyüklükle vektörel büyüklük başka bir şey. Yani alakaya maydanoz diyebiliriz aslında. Tabii siz şu an başta bilmediğiniz için karıştırma lüksünüz var. Ama hakikaten alakaya maydanoz, yani skaler büyüklük, vektörel büyüklük başka mevzu. E, temel büyüklük, türetilmiş büyüklük başka mevzu arkadaşlar. Skaler, vektörel büyüklük. Artık bunlar standarttır. Yani bir şekilde yani kolay. Skaler büyüklük sayı ve birim. Sayı ve birim. İşte vektörel büyüklük derken işte bir şeyin yönü varsa arkadaşlar, yani tam ve doğru olarak ifade edilmesi için eksiksiz yön de gerekiyorsa işte bu vektörel büyüklük olmuş olur. Merak etmeyin, zamanla fizikle uğraştıkça hangisi skaler büyüklük, hangisi vektörel büyüklük zaten öğreneceksiniz. Burada hemen ezberlemeye çalışmayın arkadaşlar. Ee, işte şöyle diyeyim, skaler büyüklük yönü yoksa, örneğin enerjinin yönü yoktur. Enerji. Ondan sonra işte zaman. Ondan sonra başka ne diyebiliriz? Basınç, sıcaklık, potansiyel fark. Bunlar yani daha çok sayılabilir arkadaşlar. Yönü yoktur. Ee, zaten çok sormaz zannetmiyorum. Skaler aşağıdakilerden hangisi skalerdir, hangisi vektöreldir ben hiç hatırlamıyorum böyle bir şey soru çıkacağını, çıktığını. Vektörel büyüklükte işte bir şeyin yönü varsa arkadaşlar vektörel büyüklük olmuş oluyor. İşte hız, ivme, yer değiştirme, değiştirme, kuvvet, elektrik alan, manyetik alan. Şimdi bazı Durumlarda mesela elektrik alanının vektörel büyüklük olduğunu bilmeniz ileride size e, daha iyi anlamanıza yardımcı olabilir. Elektrik alan vektörel büyüklük, manyetik alan vektörel büyüklük. E, vektörler şöyle bir ok parçasıyla gösterilir. İşte başlangıç noktası, uzunluk, şiddet. Neyse işte vektörler herhangi bir harf üzerinde ok işareti varsa bu onun vektörel büyüklük olduğu anlamına geliyor. Bunlar da çok fazla lazım değil. Halledersiniz zaten. Şimdi burada yakalamanız gereken işte neden vektör derseniz neden vektör? E, aranızda pilot olma veya ne bileyim işte helikopter vesaire e, kullanmak isteyen varsa işte bu vektörel kavram kafanızda tam oluşmamışsa siz de pilot olamazsınız diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü havadaysanız mutlaka rüzgarla muhatap olacaksınız. Diyelim ki şu pist olsun arkadaşlar. Pist. Şimdi pist otoban gibi değil. Şimdi pistin ortasında şöyle bir çizgi var mı yok mu bilmiyorum ama uçak pisti. Şöyle bir pist olsun. Şimdi uçak piste inmeye çalıştığında arkadaşlar rüzgarın yönü ve şiddeti çok önemli. Eğer şu tarafa doğru bir rüzgar esiyorsa, şu tarafa doğru rüzgar esiyor ise ve siz de uçağı havadayken, bakın daha tekerlekler yere değmeden işte düz mantık <laughs> araba kullanır gibi uçağı şu tarafa doğru piste doğru tutmaya çalışırsanız büyük ihtimal rüzgar da sizi şu tarafa doğru yönlendireceği için işte bileşkesi olan şu tarafa doğru gitmeye başlar. Ondan sonra uçak pistten çıkar arkadaşlar. İşte uçağı zannedersem işte uçağın en zor kısmı uçağı indirmek olması lazım. İşte siz o rüzgarın yönü ve şiddetine göre uçağı öyle bir tutmanız lazım ki, yani öyle bir şekilde yönünü belirlemeniz lazım ki eğer e, rüzgar şu tarafa doğru esiyorsa siz de uçağı aşağı yukarı şöyle bir hız tutturacaksınız. Yönünü şeyini ayarlayacaksınız. Yani belki Instagram'da falan görebilirsiniz arkadaşlar. Böyle uçağa bakıyorsunuz. Böyle gidiyormuş gibi, yani sanki pistten çıkacakmış gibi ama tecrübeli pilot işte rüzgarın da hızını ve yönünü hesapladığı için ona göre işte bileşkesini tutturuyor arkadaşlar. Bileşke bu tarafa doğru olduğu için güvenli iniş sağlanmış oluyor. Evet, fiziğe girişte bilmeniz gerekenler bu kadar diyebiliriz arkadaşlar. Ne daha fazlası ne daha eksiği. Bir dahaki derste görüşmek üzere.